Uğur Bey şöyle yazmış. Dubois gidecek mi? Gidemezse lisans askıya alınacak mı demiş. Yayının başlarında biraz konuşmuştuk o konuyu. Ya Dubois'ın gitmesi gerekiyor. Hani öncelikle onu söyleyelim. Ama şu an artık transferin bitmesine, yani Türkiye'de transferin bitmesine son 2 gün kaldı. Ve yani Dubois'ın da Türkiye dışında gidebileceği çok fazla yer yok. İşte Katar'da devam ediyor şu an transfer ama yani Dubois da sanki yani Galatasaray'da kalacak gibi duruyor ve kalması demek de Galatasaray hem bir mali külfet hem de Ocak ayına kadar oynayamayacak bir yüksek maliyetli de bir oyuncunuz olmuş olacak. Bu biraz tabii can sıkan bir detay. Bunu da belirtmiş olalım. Hani Mitchell'ün gidişi gibi Dubois'un da o tarz bir gidişi olsaydı çok daha sağlıklı olurdu diye düşünüyorum. Furkan Bey demiş ki günaydın, Galatasaray'ın Samsunspor maçı için ilk 11 tahmininizi söyler misiniz demiş. Ben de sizlerden rica edeyim bunu. Şu an izleyicilerimiz ilk 11 tahminlerini yazarlarsa hem ben de yine onları okuyacağım hem de tabii yine üzerinden değerlendirmeler yapabiliriz. Yani Galatasaray'ın 11'i konusunda ben açıkçası çok büyük sürprizler beklemiyorum. Yani işte nedir büyük sürpriz? İşte Hakim Ziyech'in direkt ilk 11'de başlaması gibi. Bu tarz şeyler olmayacaktır. Yine o bildiğimiz, ezberlediğimiz Galatasaray 11'i sakat ve cezalılar dışında aynı 11 ile çıkmasını ben bekliyorum. Okan Buruk'un böyle büyük sürprizler, yani Ndombele'nin mesela direkt ilk 11 başlaması falan benim için büyük bir sürpriz olur. Sonradan süre almalarını düşünüyorum. Özellikle yeni transferlerin. Cem Bey demiş ki devre arasında görüşülüp önümüzdeki sezon için kastettim. Özür ben soramadım demiş. Yani devre arasında görüşülüp önümüzdeki sezon için, yani umarım olur böyle bir şey Cem Bey. Yani umarız devre arasında görüşülür ve önümüzdeki sezon için bu yabancı durumu da, yabancı kontenjanında da bazı değişiklikler yapılır. Ama biliyorsunuz yani siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Özellikle sosyal medyada çok yankı buldu bu TFF bir anket paylaşmıştı. Ligin gidişatıyla alakalı ve bazı yapılacak değişikliklerle alakalı. Yani oraya da baktığımızda sanki biraz böyle bir playoff sistemine doğru gitme düşüncesi de var gibi geldi bana ki büyük çoğunluğa öyle bir düşünce gelmiş. Yani burası da bence tartışılması gereken bir konu diye düşünüyorum. Murat Selemen demiş ki Okay Yokuşlu ve Bünyamin Balcı transferlerinde son durum nedir? Okay yani şimdilik kalıyor İngiltere'de, bunu söyleyebiliriz. Bünyamin konusunda da Antalyaspor'un yaklaşık böyle 4 milyon euro civarında bir isteği olmuştu. Ya şu an artık ben bu saatten sonra da hani bir oyuncu bu tarz bir transfer çok beklemiyorum. Dubois'ın da satışı gerçekleşmedi. Hani orada artık bu tarz transferleri çok bilmiyorum, beklemek ne kadar doğru olur. Çünkü transferin bitmesine de artık 2 gün kaldı diyebiliriz. Ama Galatasaray'ın Bünyamin'e de bir ilgisi olmuştu. Özellikle sağ bek için Zeki Çelik ve Bünyamin Balcı zaten adaylardandı ki Bünyamin konusunda biz yine yaptığımız yayınlarda yani aslında sadece sağ bek değil aynı zamanda oyuncunun birçok mevkiyi de yedekleyebilen bir isim olduğunu söylemiştik. Gelmesi takdirinde geniş kadroda kesinlikle faydalı olacak bir isim diye düşünüyorum ben Bünyamin Balcı için. Hakkı İnce, Salih Özcan çekilirse kopartırız ligi demiş ama Salih Özcan transferi şu an için artık gerçekleşmeyecek gibi duruyor. Yani Ocak ayında tekrardan farklı gelişmeler olabilir. Murat Bey demiş ki Luyindama Ümraniyespor'la ile bir görüşme içerisinde maaşını Galatasaray'ın vereceği konuşuluyor. Ümraniye medyasında demiş. Zaten Luyindama eğer giderse bu tarz bir transfer olacak. Yani çünkü Luyindama'nın gittiği takımların hiçbiri onun maaşını karşılayacak seviyede değil ve Galatasaray bu maaşın ya tamamını ya da belli bir kısmını kendisi karşılayacaktır diye düşünüyorum. Night Wolf demiş ki Zaha niye hala hazır değil? 5 hafta oldu, sakat değil deniliyor ama takımla bile çalışmıyor. Bir adam hazır olması için neden 5 haftadan fazla sürüyor demiş. Ya Zaha'nın durumu aslında biraz farklı. Zaha daha önce bunu Galatasaray doktoru Yener İnce de açıklamıştı. Zaha'daki durum aslında biraz Crystal Palace döneminden kalan bir sakatlık durumu vardı. Orada tam olarak iyileşmeden oynayınca sakatlığı biraz tabii nüksetti ve Galatasaray'da da hatırlarsınız geldiği ilk haftalarda süre bulmuştu. Yani orada da çok devam edemedi. Yani burada da aslında tekrardan aynı problemi yaşanmaması için biraz bekleniyor. Zaha konusunda %100 hazır hale geldiğinde ama Galatasaray için kesinlikle çok faydalı bir oyuncu olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Cem Bey az önce söylemiştik, Samsunspor maçının 11 tahminini yazabilirsiniz dedik. Cem Bey şöyle bir 11 yazmış. Kalede Muslera, savunma hattı Sacha Boey, Nelson Abdülkerim, Kazımcan. Merkezde Torreira, Ndombele, Kerem Demirbay. İleride Tete, Kerem Aktürkoğlu ve Icardi'den oluşuyor. Abdülkerim, Kazımcan, Kerem Demirbay ve Kerem Aktürkoğlu gibi 4 yerliyle oynandığını görüyorum. Yani burada çok büyük sürpriz yok ama bu tabii Samsunspor maçı 11 değil galiba Cem Bey. Değil mi? Yani bu sanki sizin biraz kendi böyle hani yaptığınız bir 11 gibi geldi. Çünkü Ndombele'nin direkt 11'de başlaması hani bilmiyorum yani şu an için ne kadar beklenebilir diye düşünüyorum. Çok hızlıca birkaç farklı detaya daha bakıp yayına yavaş yavaş veda edeceğiz. Boey krizi kapıda detayı var ki bu açıkçası benim en çok şaşırdığım durumlardan bir tanesiydi. Fransız Yıldız'ın Galatasaray'ın yeni kontrat teklifine olumsuz yanıt verdiği öne sürüldü. İddialara göre Sacha Boey 2025 yılında bitecek olan sözleşmesinin süresinin uzatılmasına ve 25 milyon euroluk serbest kalma bedeli koyma talebine sıcak değil detayı bulunuyor. Yani Galatasaray'ın bir iyileştirme düşüncesi olduğu söyleniyordu ve burada yani Sacha Boey'un de çok olumlu bakmadığı detaylar, iddialar arasında diyelim. Onun dışında bu arada Sacha Boey'e Juventus'un da ilgisi olduğunu önceki yayınlarımızda söylemiştik ve yine aslında ilginç detaylardan bir tanesini daha ekrana getirmek istiyorum. İngiliz'de Manchester United Aslan'ın yeni kanadına takıldı. Zaha'ya kanca başlığını görüyoruz. Sağ tarafında sıkıntı çeken ada ekibi Ocak ayındaki transfer dönemi için liste hazırladı. Erik Ten Hag'ın radarında Premier Lig'den Galatasaray'a gelen fil dişi sahilli oyuncu Wilfried Zaha var. Detayını görüyoruz. Burada Biraz aslında yani Zaha'ya kanca atılması çok da büyük sürpriz değil United tarafından. Zaha hani şu an Galatasaray'da çok fazla oynamasa da sakatlığından dolayı İngiltere'de Premier Lig'de her zaman pazarı olan, her zaman istekli takımların olduğu bir oyuncu diyebiliriz. Cem Bey demiş ki ben bekliyorum Ndombele'yi, taraftarın önünde başlaması çok farklı moda sokar gibi geliyor bana demiş. Yani orada söylemek istediğim şey şu aslında, fiziksel olarak eğer 11'de başlayacak seviyedeyse başlar. Ama tabii o birazcık soru işareti. Hani başlarsa benim için sürpriz olur. Ben sonradan süre almasını bekliyorum açıkçası Ndombele'nin. Onun dışında da bugün aslında biraz bu şekilde detaylar. Milli takımla alakalı biliyorsunuz ki çok fazla detay vardı. Onları da şöyle hızlı hızlı ekrana getirebiliriz. İstifaya davet başlığını görüyoruz. Go Home Kuntz pankartı açılmıştı tribünlerde ve milli takımımız Japonya'da 4-2 mağlup olmuştu. Sorun bende değil yine başlığı var. Eleştirilerin hedefindeki Alman teknik adam milli oyuncuları suçladı. Yani burada da hani Kuntz'un bazı söylemleri tabii böyle oyuncuları suçlar niteliğinde oluyor. Onun dışında geçen yıldan beri kimse hocayı korumuyor. Hep sorgulanan soru işareti olan benim. Oyuncularım %100'ünü vermeye razı değillerse bu çok canımı acıtıyor. Cevaplar sahanın ortasında verilir, röportajlarla değil demiş. Yani burada açıkçası artık bu söylemden sonra da ben oyuncularla Kuntz arasının çok fazla hani tekrardan düzeleceğini çok düşünmüyorum ve Kuntz'la da bence artık bir yol ayrımına gelindi ve bunun da gerçekleşmesinin doğru olduğu düşüncesindeyim. Bugün